Control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control.
Kim yenerse.
Biraz. Tamam, sıkıntı yok.
Ama açacaksın tamam mı? İbnelik yok.
Tamam.
Tamam.
Ama yeni cihaz alınca atalım. Var mısın? Kabul müsün?
Tamam.
AVM buldum.
Benim şey var, yeni silah var. Adam önünde.
Ananı al. Helal, adam ne biçim uçtu la öyle.
Yapıştırdım ensesine. Önünde.
<laughs> Ananı al.
Kayıt yapıştırdım vuracak.
Adam uçtuğunu gördüm yani, sıkıntı yok.
Adam yapıştı.
Adam <laughs> az bırak. Az ver, kafasına vuracağım onun.
Enseden bir koydu.
Bekle şimdi, onun kafasına vuracağım ben, bekle.
Oğlum enseden çok kötü koydum lan.
Az bak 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 şimdi Seko bekle. Bak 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 bak.
Adam var arkada, adam var arkada.
Uy. Oy, adam geldi.
Bana vurdu.
Ananı. Bak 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 bak. Hop.
Arka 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 arka.
Bir dakika, AVM mermilerini alamadım ya. Mermileri alıp geliyorum.
Ya öldüm.
Lan lan lan, yapma yapma. Oy oy, bir canım yok.
Dayı vur onu, vur onu, vur onu, vur onu.
Bekle.
Vurabilirsin. Zor değil ya. AVM çeksene abi.
AVM'de mermi yok.
Reload da dur, reload da dur. Ay beni vurma ananı Helal. Biraz.
<laughs> AVM'nin mermilerini almamışım.
Oğlum adam çok yapıcı. Ama adam senin bayılta çok güzel yapıştı yere ya.
Oğlum çok güzeldi lan bu sahne.
Onu şey yaparsın sen çift video halinde çünkü hani seni baydı arkasından ben yapıştırdım ya.
Ya atarız atarız. He, adam ayarlarız isteyince.
<laughs> Lan lan!
Bekle.
Şerefsize bak. M24 sen aldın değil mi?
Hı hı.
Bana bir şey almıştım.
Oy. Muhsin.
Hangar tarafında ya da başka bir yerde, emin değilim.
Bekle, can basmam lazım.
Sen de dur. Ya abi alma şu. Oğlum oyun oynuyorum, beklesin ya.
Karşı tarafta. Oy, ne biçim vurdu.
İyi, iyi işini iyi.
<laughs> Oynadım o tarafa bu arada.
Geliyorum.
Adam yanımda. Arkadaşı.
Ha gördüm. Önüne çıkacak, önüne çıkacak, önüne çıkacak. Duvar arkasında. Sol tarafında.
Oğlum lan golsuzum lan.
40 metre.
Oy. <laughs>
Biri daha var, biri daha var.
Oy. <laughs>
Helal.
Biri daha var.
Hatta tarıyor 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 tarıyor.
Yat oğlum aşağı. Tabanca değil mi bu mod? Tabanca modu değil mi bu mod? Ben şu tabanca alayım abi. Bana tabanca çekenlere karşı. Tamam mı? Ben o zaman görürüm sizi. Bunlarda AVM yok mu ya? 8 lazım mı?
Yok yok, 6 daha cazip geliyor bana ya. <laughs>
Ha. Arkadaşlar vallahi gördüğünüz gibi diyecek söz bulamıyoruz.
Ya Türk Telekom'da iPad mini 5 var mıdır bu arada ya?
He?
Telekom'da iPad mini 5 vardır değil mi?
I got supplies.
Yok. Hiç zannetmiyorum.
Oğlum adamı aradım ben Türk Telekom'u.
Yani aradıysan varsa vardır.
iPad mini 5 dedim. Tablet bulunuyor dediydi bana. Ama hangi tablet? iPad mini 5'i anladığına emin mi acaba bu?
Arar bir daha sorarsın, çocuğa değil ya.
Neyse yarın gider bakarım direkt oğlum adam. 8. nesil falan varsa o da olur ya. iPad.
Mezarcı dün anasını satayım oyun sorunundan dolayı tableti şey yaptı hani diye. Yani oyunda bir sorun var, tamam mı? Öldü. Sinir oldu.
Hmm.
Ondan sonra işte tablette suç yok ama gitti o yine de yeni tablet sipariş verdi. Yeni iPad Pro neymiş hani ya tablette bir şey yok ama ben yeniden vermek istiyorum diyor. Adamdaki şeye bak, pintine bak.
Tamam, adamda para var.
Para var da böyle bir görünüş yok yani. Millet nerede ya hadi.
Adam var önümde, bir dakika.
Burada az AVM görsün gözümüzü.
Onu gördü ya, kaç kere daha vuracağım.
Kardeş doyamıyoruz belki. İşaret alayım. Evde mi o dışarıda mı?
Oha, tek yemedi. Bot la bot. Oha.
İyi iyi, güzel güzel. Oğlum ya süper ya. Dayı bize AVM yok mu birader hadi ya.
Oğlum benim de AVM'nin son 7'ye 2 mermisi var.
Bizim AVM'miz desensiz olabilir ama her türlü iş yapıyor yani. Anlatabiliyor muyum?
Tabii ki tabii.
Ya, ya abi neredesiniz oğlum hadi ya.
Sen bunu iki kişilik mi açtın?
4. Oğlum zaten daha demin 2-3 kişiyi ben baydım da sen şey yaptın ya. Sonuncuyu al dedin ya.
Doğru lan. Abi bir şey söyleyeyim. 18 kişi nerede ya şu an?
Şu an nerede?
Çok ciddi soruyorum ya.
Senin öndeki evlerde olabilir. Şu an senin öndeki evlerde olabilir mesela bak.
Aha.
Nerede info?
Keklik.
Info ver lan info.
Atıyorum dur.
Watch out!
Ben de açıyorum.
Durdu ya, koşacaksın. Oğlum bir daha yedi. Ölsene lan.
Ha gördüm. AVM geliyor bekle. Oha. Oha.
Benden niye tek yemiyor?
Benden de AVM de yemiyor oğlum. Görmüyor musun? M24 var.
Yok arkadaş, bu oyun bize AVM haram ya, vallahi haram ya.
Oha AVM. <laughs>
Ya 5 mermicik olsun Halim ya.
Tamam gel. AVM'yi alacaksın abi kulübede. AVM'yi alacak mı?
Alacağım alacağım.
Tamam yarı yarıya bıraktım mermiyi buraya.
I got supplies.
Yok oğlum 5 tane 6 yeter.
Yeter yeter bende var.
Sen bilirsin. AVM nasıl oynanır gör şimdi.
Oğlum bunlar nerede?
Oğlum niye ayarlara basıyorum ben sürekli ya?
Ya bak şu kontrollerini basmayacağın yerlere koy.
Marked a location.
Yok, haritayı kapattıktan sonra mesela ayarlara direkt geçiyorum direkt. Aha.
Aha. Oy! Kardeşim. Şöyle seni sağdan alalım.
Nasıl yemiyorsun ya?
Nasıl yemiyor oğlum? Şöyle seni sağdan alalım.
Nasıl yemiyorsun ya?
Nasıl yemiyor oğlum? Bug mı var orada?
Oynuyorum ben, hadi hadi koş koş koş.
Oğlum bug var bak orada bak yemiyor.
<clears throat> Oğlum iki baygın var zaten, yürü yürü zaman kayıp.
İki baygın var aynen.
Zaten alanda verdi.
Abi benim leşim geldi.
Senin leş geldi mi?
Hı hı. Vurdum onu yerdeyken bir tane.
Allah Allah. Benimki nerede acaba? Trafiğe takıldı.
Önündeydi. Oo tepe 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 tepe.
Arkadaşı var.
En tepede o arkadaşı bekle.
Hadi bir daha göster. Hadi bir daha göster.
Açı alıyorum onu.
Headshot yedi, ölmedi. Sen şaka mı yapıyorsun ya?
Info. Info.
Eğimde ya, eğimde. Bak.
Watch out!
Bakamıyorum şimdi, vuracak da ya.
Ben de açıyor.
Nasıl ya? Ciddi olamazsın ya.
Ben de açıyor.
Aç yok çünkü arkadaşını kaldırıyor. Aa, benim leşim geldi.
Arkadaşını kaldıramaz ya büyük ihtimal.
Oynuyorum ya. Gel şimdi. Sisin orada işte.
Tamam oynadım ben.
Geldim.
Önümde.
Önüme sisi kim attı lan?
Kaçıyor.
Önümde. Helal. Tam önüne çıkıp vuracaktım ha. Bunda AVM yok mu? Şaka mı yapıyorsun? Bunların lootuna bakalım ya. Bunlar da AVM olması lazım. Diğerlerinin lootu neredeydi?
Burada. Aa burada var AVM gel. Ya pardon, ikinci AVM'yi de alayım ben.
Hangi kardeşsin al.
Aldım.
Yaras.
Gel vereyim sana mermi gel.
Ha, burada bir tane daha tabut var. Dur bakayım. Bu buraya nasıl girmiş lan?
Kaç kill?
Tamam, ben aldım burada.
Kaç kill?
4.
Güzel. 7 de bende var.
İyi güzel. 10 1 10 11 tane yeter.
Haritanı biz temizledi gel. Bu arada. Oğlum zaten oyunda 20-25 kişi mi ne paylaşıyor? 30 kişi mi ne başlıyor? Ama 10 kişinin 5'ini de biz alsak. Çok iyi olmaz mı? Aa, önümüzdeler. Neredesiniz?
Geliyor. Ben biraz geride kalmışım.
Ha, 11 kişi kaldı. Sayı düşüyor. Koş koş.
<clears throat> Varsa bir işaret.
Şu taraflardan sıkıyor. Adamı göremedim ama.
Watch out!
Şu tepeden açı alarak bakacağım ona. Tamam, tam alan önümde. 9 kişi kaldı ya.
Oo, alan tam da tepeye çıkarsak çok iyi şu an.
7 kişi kaldı son. Aa önümdeki.
Önündeki ev mi?
Önümde direkt.
Ha, gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm. Ah be, kaçtı. Önüne çıkacak, önüne çıkacak. Aa, tepede de var. Tepede de var. Arada kaldın dayı. Tam tepeye vurdum. Adam zıplıyor lan.
Oha. Lan golsuzuma bak. Oy. Lan oğlum öl.
Bu millet headshot yiyip niye ölmüyor? Son iki mi kaldı? Aha. Tıklayıcım 18 kilimiz var. Hayırlı olsun.
Elinde eline gönlüne sağlık.